Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı yapacağız. Kalbura bastı tatlısı. Önce, önce malzemelerimize geçiyoruz. iki yüz gram, yarım paket margarin. Aslında tereyağı ile yapılıyor. Ben hep tereyağı koyacağım. Bir paket tereyağı, iki yemek kaşığı irmik, bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu bir paket, bir paket vanilya, alabildiği kadar un. Şerbetimiz için de iki bardak şeker, üç bardak su. Şimdi şerbetimizi kaynamaya bırakalım önce. Arkadaşlar kamerada sıkıntı çıktığı için ilk başlarını gösteremedim. Bir yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, tereyağımız veya margarin nasıl isterseniz. İkisini kattım, onların malzemeleri kattım. Şimdi bir çay bardağı da sıvı yağ kattım arkadaşlar. Şimdi alabildiği kadar un, vanilyamızı, kabartma tozumuzu ve irmiğimizi de katıyoruz. Alabildiği kadar un. Umarım beğenirsiniz. Cevizimizi de küçük küçük robotta çektik. İçinde sıvı yağ olduğu için biraz unu kaldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hamurumuz tamam. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Şimdi hamurdan parçalar alıyoruz. Böyle de bir aparatımız var. Bu aslında şey, rende. Rendenin üzerinde yapılacak arkadaşlar. Şöyle elimizle açıyoruz. Arasına cevizimizi koyup yavaşça çeviriyoruz. Bu kadar. Tepsiye diziyoruz arkadaşlar. Hepsini bitirdikten sonra tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle toparlıyoruz. Bu kadar. Ocağımızı her zamanki gibi yüz seksen derecede ısıttık. Şerbetimizi de ocağa aldık, kaynıyor arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim size ben.
Ters çevirirsek şey kabarınca, şişince arkadaşlar içindeki cevizler dışarı taşmaz. Bunun için böyle ters koyuyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız fırından çıktı. Tatlımız sıcak. Şerbetimiz soğuk olarak üzerine döküyoruz. Şimdi şerbetimizin hepsini üzerine döktük. beş on dakika onun çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımız sunuma hazır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanların eline sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz.